Ellerine sağlık Turgut abi. Döktürmüşsün yine.
Afiyet olsun çocuklar.
Hesabı alabilir miyiz kardeş, kesene bereket.
<laughs> Eyvallah.
Aa abi hesap demişken yarın senin dükkanın ödemeleri vardı. Kredi çekecektin. Ne yapacağız o işi?
Ha Turgut abi, sen o işi bizim konuştuğumuz şekilde hallediyorsun değil mi?
Aynen öyle halledeceğim Ali'cim.
<laughs> Nasıl yani? Selam verip geçecek misin? Bu mu yani verdiğin fikir?
Hayır birader, ödeyecek işte.
Gönlümden ne koparsa mı diyorsun abi?
Yok oğlum, Turgut abinin kredisi burada.
Abi mangal gibi yüreğin var anlıyorum. Ama kredi işini gidip başvurmadan nasıl hallediyorsun onu anlamıyorum.
Kredim burada Nuri'cim. Bak Axess Kobi. Bu kartın içinde esnafın kredisi her zaman hazır.
Gördün mü?
Eyvallah abi. Şimdi anladım.
Akbank'tan esnafa gönülden destek. Axess Kobi. Esnafa özel taksitli ticari kredisi içinde hazır kart. ATM'den, Akbank Direkt internetten veya şubeden ticari kredinizi kullanın, taksit taksit ödeyin.
Akbank'la hep farklı.